Ha Kemal, benim bu nüfus kağıdımla ya almazlarsa uçağa? Eski nüfus kağıdımla.
Ya Şirin Allah aşkına bir dur ya. Daha nüfus memurunun haberi yok evlendiğimizden.
Ha, öyle mi diyorsun? Hani bu benim ilk evliliğim.
Son kez diyelim ona. Hı.
Ay senin o kızan suratını yesinler.
Tamam kızım dur.
Ha, ay tamam be.
Afiyet olsun müdür bey. Müsaade varsa oturabilir miyim?
Kimdin sen? Sen şu...
Evet. Ben o doktorun ölümünde haksız yere suçlanan Turan Fişekçi.
Ne istiyorsun? Kalk şu masadan.
Lütfen sakin olun. Sakin olun. Kötü bir niyetim yok. Sadece şunu bilmek istiyorum. Bana kim iftira attı?
Çekil git şuradan. Yoksa seni içeri attırırım.
Sadece. Sadece ismi öğrenmek istiyorum. Başka başka bir şey değil. Bir de bunu bana niye yaptı? Çünkü ben kendi işinde gücünde çalışan bir adamım. Beni İstanbul'dan buraya çeke çeke getirdiğinize göre biri attı bu iftirayı. Kim?
Benim elimde böyle bir belge yok. Olsa da zaten seninle paylaşmam.
Keşke paylaşsaydım. Hepimiz için daha iyi olurdu.
Sen beni tehdit mi ediyorsun lan?
Estağfurullah. Estağfurullah, ne münasebet. Olur mu öyle şey? Ağzınızın tadı kaçmasın, buyurun. Buyurun. Yani diyorum ki şu birkaç günlüğüne Korludağ'da kalmaya karar verdim. Belki bu süre içinde bu kötülüğü bana kimin yaptığını öğrenmiş olurum. Yani o yüzden önce size sormak istedim.
Bana bak. Ayağını denk. Bir yanlışını görmeyeyim. Yoksa seni içeri tıkarım. Mahkemen de sürüyor. Ona göre. Cem.
Afiyet olsun yine.
Ben biraz burada kalmaya karar verdim. Bana bir oda ayarlayıver. Peki abi.